Yuh lan, bir ev beş milyon eder mi ya? Anam anam anam. Arabanın yarısı bile bir milyon olmuş. Vallahi her şey ateş pahası ya. Ama illaki ucuz bir şeyler vardır herhalde. Ben en iyisi ucuz bir şeyler bakayım. Vardır illaki.
Bir ülkedeki hayat pahalılığının sebebi, ucuz insanlığı doğuran düşünce fakirliğidir.
Kartlar karılsın, yeniden dağılsın, sömürgene karşı bağımsızlıktır andım. Seninki birlik değil, kullan at mendil, demagoji tek işin gereken tefsir. Kartlar karılsın, yeniden dağılsın, sömürgene karşı bağımsızlıktır andım. Seninki birlik değil, kullan at mendil, demagoji tek işin gereken tefsir.